Zeynep'ciğim, canım bak. Kendini bebek sahibi olmaya hazır hissetmiyorsan bunu yapmak zorunda değilsin. Sonuçta başka yöntemler de var biliyorsun.
Evet ama Müjgan, ben eğer gerçekten hamileysem ben bebeğimi bırakamam.
Tamam yani sonuçta senin kararın ama insan bazen istemediği kararlar vermeye mecbur kalabilir. Gerçekten hiç istemediği şeyler yapabilir ve bu belki de herkes için en doğrusudur.
Senin hiç başına böyle bir şey geldi mi?
Zeynep ben...
Bitti mi? Bebek nerede?
Yeni doğan ünitesine aldık. Sen dinlen, ilaçların etkisi geçsin.
Bebek. Güzel bebek. Bak babanım ben senin ya, geldim işte buradayım bak geldim ben. Burada iki tane meleğim oldu. Senin karnın mı acıktı bebek ya? Ya sen ne güzel bebeksin ya. Güzel bebek. Benim şimdi iki tane meleğim oldu herhalde. Benim şimdi iki tane oldu yani. Senin karnın mı acıktı ya? Senin karnın mı acıktı ya? Ulan ben çok mutluyum Allah'ım ya Rabbim, bu meleğim de benim ya Allah. Ulan ben çok mutluyum Allah'ım.
Yani sonuçta ben böyle bir şey yaşamadım tabii. Yani bu konuda ahkam kesmem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama...
İstemedin mi hiç?
Yani belki de doğru insanı bulamadım. Sonuçta baba da çok önemli.
Öyle.
Tatlım, ben o yüzden sana Ozan'dan emin misin diye soruyorum. Yani sana yalan söyleyerek ilişkiye başlamış bir adamla yuva kurmak mı? Yoksa ikisine de tekmeyi basmak mı? Ha? Ne Sitare'ye ne de Ozan'a muhtaç değilsin. Yani başka ajanslar bakarız. Başka yerlerden para kazanırız. Biz kimseye muhtaç değiliz. Ve ben hep senin yanındayım, merak etme. Ama önce gerçekten hamile misin değil misin onu öğrenelim. Yoksa hepsi halanın işgüzarlığı mı bakmak lazım.
Zeynep Hanım buyurun, doktor sizi bekliyor.
Ben de gelir misin? Ben yalnız kalmak istemiyorum.
Tabii.
Ne görüyorsunuz doktor hanım?
5 hafta oldu mu demiştiniz?
Evet.
Test sonuçlarına da bakalım. Ultrason için acele ediyoruz gibi gelmişti bana ama... hamile değilsiniz siz Zeynep Hanım.
Ama benim bulantılarım falan vardı.
Yalancı gebelik durumu olabilir ya da sadece stres. Yani tamamen psikolojik. Hamile olduğunuza inanmışsınız.
Ya da biri seni buna inandırmış olabilir canım.
Doktor hanım, ben başka bir şeyden daha emin olmak istiyorum.
Zeynep! Zeynep!
Efendim Müjgan.
Tamam tatlım, sakin ol. Ben senin tarafındayım, unuttun mu?
Kusura bakma. Benim gerçekten sinirlerim tepemde.
Yo, haklısın. Ben sadece bir şeye ihtiyacın var mı diye soracaktım.
Sağ ol. Ama ben sadece babamın yanına gidip her şeyi unutmak istiyorum.
Tatlım, seni o kadar iyi anlıyorum ki. Koca bir yük kalktı tabii üstünden. İş bırakmak da koca bırakmak gibidir. Ben çok iyi bilirim bunu. Neyse tatlım, sen hadi git dinlen biraz, tamam mı?
Sağ ol.
Kurtuldun Zeynep. Kurtuldun.